Dağınık olmuş.
Güzel güzel.
Ha? Okey.
Evet, bana doğru. Ortadayız. Ben de alacağım. Evet, buraya bakalım son kez.
Eyvallah.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Türk televizyon tarihinin en çok gelinlik giyen oyuncusu bugün gerçekten de gelinlik giyiyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Hazırladı bizi. Türk milletini, bizleri hazırladı. Gelinlikleri giyerek giyerek. Bu sefer inşallah ömürlük olur diye umut ediyoruz, değil mi? Gençler birbirini sevmiş, beğenmiş. Bize bir şey demek düşmez diyorum. Gelin tarafı olarak. Çocuğu çekeceğim klişe bir şekilde. Kızımızı üzersen ben de seni üzerim falan diyeceğim. O görev bana düşüyor ama basketçi bütün arkadaşlar iyi yani. Bakalım, inşallah sorun olmaz.
Evet, gençler birbirini sevmiş, beğenmiş, evlenmişler kısmında da siz de birbirinizi çok severek, evlenerek Evlenecek olan insanlarsınız.
Evlenerek.
Neler söyleyeceksiniz? Evet, size söyleyelim. Gelinlik ne zaman geliyor?
Ben ne zaman geliyor acaba?
Ne zaman geliyor? İster miydiniz böyle bir gelinlikle birlikte burada bir düğün gibi?
Onur, mikrofonu aç.
Sıkıştırma soruları soruluyor şu anda.
İsterdim açıkçası.
Evet, ben de isterdim. Karşılıklı istiyoruz. Bakalım, hayırlısı diyoruz.
Hayırlısı olsun, siyahlar içerisinde giymişsiniz, hazırlanmışsınız.
Aynen. Olmuş mu, ne diyorsun? Sade olalım dedik.
Bence mükemmel olmuş.
Ha?
Bence mükemmel olmuş.
Hiç şey yapmayalım. Şort giydirdi bana böyle şey. Valla şortu vardı. Dedim çocuk gibi yapmayalım. O da güzel ama tam çocuk gibi olacaktım. Onu yapmayayım dedim.
Olsun be. Bence
Bir sürü insanı kaçırdık röportaj. Şunları alalım mı?
Siz daha değerlisiniz biliyorsunuz her zaman.
Ya, teşekkürler.
Ama bu arada 5 dakikada kaldı. Geç kalmayın çok fazla.
Hemen.
Aynen öyle.
Evetleri yakalayalım.
Evetleri yakalayın diyelim ben size.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Bir detay alabilir miyiz pardon?
Alın abi, buyurun.
Teşekkürler.
Sanatçı.